Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dynasty Duels çekeceğiz. Bu ikinci bölümü. Siz yokken ben biraz kasmıştım. Yeni karakterler yaptım. Onları göstereceğim ne özelliği olduğunu. Sonra iki maç atacağım. Kutularımız birikiyor. Ben yarıda bırakmıştım. Hatta şu birikmiş. Şunda da iki tane galibiyet kutusu var. Bunları açacağız. Çok arkadaşlar bu, bu oyunda çok bol karakter çıkıyor gerçekten. Ee, önceki videomda sadece burada bir tane vardı. Üç tane birden karakter çıkarttım. Onları tanıtacağım ilk önce. İlk önce bu var mıydı tam hatırlamıyorum da şu arkadaşlar. Bu da yine e, şu yengeçler gibi şey topluyor. Ama bu baş, saniye başına iki tane topluyorken e, bir dakika. Bu üç tane topluyor arkadaşlar. Bu altmış şey iksir. Bu yirmi beş iksir. Ben bunun daha iyi olacağını düşündüm. Çünkü daha hızlı, daha fazla yapıyor. O da benim işime geliyor. Çünkü çok şeylik, çok fazla eski iksirli karakterler var. Bir de bu var arkadaşlar. Bu, bunu gerçekten çok sevdim. İyileştiriyor. Yani bunu bir yere koyuyorsunuz. Hem etrafını hem de kendini iyileştiriyor. Sonra bunun bir de şeyi var arkadaşlar. Ee, bir şey atma diye. Yok. Bu değil. Şu evet. Şu var. kırk, kırk iksiri. E, Clash, Clash Royale, Clash of Clans'ta gibi iyileştirme iksiri gibi bir şey. Adamların saldırırken oraya bırakıyorsunuz. Adamlarınızı iyileştiriyor. E, onu çıkartmıştım. Ben bir de keçiye benzer bir şey çıkarttım arkadaşlar. Şu gerçekten çok iyi bir şey. E, üç yüz kırk sekiz canı var. Verilen hasar yüz kırk üç diyor yani çok, çok ve hızlı koşuyor. Direkt ben bunlarla zaten maksimum iki tane atabiliyor. Ben bunu hazırlıyorum. Arkadan basıyorum. İki tane daha basıyorum. Öne basıyorum. Dört tane oluyor zaten. Onunla direkt kuleleri alabiliyorum arkadaşlar. Ben bunları bıraktım yani. Bunlar işe yaramayacağını düşündüm. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Burada kupa yolunda ben altmış üçe kadar geldim. Büyük ihtimalle bir yayın kutuyu da açacağız arkadaşlar bugün. Bugün üç dört tane kutu açacağız. Evet, başlayalım hemen arkadaşlar. Bir tane. Gitsin size taktiğimi göstereceğim arkadaşlar. O yediler seksen üç kupa çıktı arkadaşlar. Çok İnşallah bizi zorlamaz diyeceğim de. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar hemen. Çabuk. Heh.
İki tane basılıyormuş bundan. Arkadaşlar ben de hiç oynamamıştım bu karakterle. İki taneymiş. Bakalım hangisi daha güzel arkadaşlar. Ona göre siz de önceki videomda yapabilirsiniz. Mesela şu taktiği ben yapayım direkt. Şuraya okçu kulesini kuruyoruz. Yanına şunu da kurduk mu? Evet arkadaşlar. Şunları ben sol tarafa kuracağım. Bunlar zaten bir şey yapmıyor. Şunu şöyle. Evet. Şunu da şuraya bırakalım. Şuraya. Şöyle. Tamam. Şu okla şunu yapalım ilk önce arkadaşlar. Şimdiden dursun. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle işte iyileştiriyor etrafını. Hem de kendini iyileştiriyor canını. Şöyle ben şunlardan bir sekiz tane basacağım. Şunlar iki tane basacağım. En fazla iki tane basılıyor zaten. Adam kim bilir ne yapıyor, göstermiyor. Şundan bir tane daha, üç tane de ondan basalım. Arkadaşlar benim taktiğim hepsini basıyorum. Hepsini bastıktan sonra biraz bekliyorum. Aa, saldırdılar mesela. Ama bak arkadaşlar saldırdı, canı azaldı. Şu anda canını iyileştiriyor hem de kendi canını iyileştiriyor. E, beş şurada da süremiz var. Kaç dakika sonra maçın bitecek? beş dakika kırk beş saniyemiz var. Şu iki tane basalım. Sonra bekliyorum arkadaşlar biraz. E, iksirimiz doluyor, elmasımız. Basıyorum. Hemen aynı anda bir daha basıyorum. Arkasından basıyorum. Sonra iyileştirme iksirini attığımız zaman zaten bitiyor neredeyse maç. Evet, şu anda o tamamladıktan sonra hazırız. Biraz elmasın birikmesini bekliyorum. Evet, adamın canı, kulesinin canı bizden yüksek. Arkadaşlar yedi seviyeymiş. Hemen şimdiden ben sağdan mı? Sağdan gireceğim arkadaşlar. Çünkü ortaya yiyince kulelere saldırıyorlar. Ay, yengeç göndermiş bizim şeye. Bizim şeyler almak için yengeç göndermiş arkadaşlar ama hasar vermiyor. Burada bekleyecek. Of, bunu ne ara çıkarttın ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Can yeniliyor ama yetmiyor. O kule gitti. Bu karakter bende yok yani. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama içimizden geçti arkadaş. Yüksek seviye olmasından belliydi. Çok kötü geldi ya. Şöyle hepsini buraya yiyeceğiz arkadaş. Yapacak bir şey yok.
İlk yenilgimi alacağım arkadaşlar galiba. Şunları da basayım hemen çabuk ya. Yenildik galiba da. Evet, yenildik. Şövalyeler bizi bitirdi arkadaşlar. İlk kez yenildik. Adam yedi seviye çıktı. Hem kulesinin canı yüksekti hem de karakterleri benden üstündü. Bunu öğrenmiş olduk. Kaybedince eksi bir kupa veriyor şu anlıkta. Ve şey on beş savaş puanı veriyor. Tekrar oynaya basalım ya. Maçı yenelim. İnşallah benimle aynı seviyede bir karakter gelir arkadaşlar. Çünkü olmuyor. yetmiş bir kupa geldi yine ya. Üf. Şunu kuralım. İyi. Şuraya kuralım hemen. Evet. İki tane basalım. İki tane şuraya, üç tane şuraya göndeririz. Evet. Geç şuraya. Geç şuraya. Üç tane gönderdik. Yine o taktiği yapacağım. Şunu yanına koyalım arkadaşlar, yaşam çeşmesine. Şunu üst sefer kulübesini şuraya koyalım. Onu da iyileştirsin. Şu havadan vuranlar arkada kalsın diyeceğim de arkada şura var. Tamam. Şunu da şuraya. O saldırı mı yapmışlar? Direkt. Evet abi, görüyorsunuz, ona niye vuramıyor bilmiyorum. Şunlara bir saldır. Canı iyileştiriyor da çok vuruyor onlar galiba. Of, arkadan gelmişler. Okçu kulesi gitti. Çok kötü oldu ya. Şöyle bir iki iki üç, tamam.
İyi, orayı da keşfetmiş olduk. Oo, dört tane. Çok güzel. Çok güzel oldu. O bizim için çok büyük bir avantaj oldu arkadaşlar. Dört tane daha. Çok büyük bir kazanç. Şöyle bir şey yapacağız. Biraz daha yakınlaştıracağım. Şuraya göndereceğim de. Nasıl basalım hemen. Tamam. Şu kulesi vuramıyor ya. Bana sinir oldum. Evet, saldırıya geçme zamanı geldi artık. Şunlardan basalım diyeceğim de. Şu iki tane şunları gönderelim be. Bir tane gönder. İyi. Aa, gitmişler oraya kadar. İki tane, evet, hazırız arkadaşlar. Büyük ihtimalle alacağız. Adam güçlü de benziyor. Şunu şunu da bastık mı? Anca gelirler zaten. Hepsini buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir tane şunu şuraya basalım. Maç bitti büyük ihtimalle. Oo, bir şey eksilmiş. Bir saldırı yapıyorlar. Ya da şuradan mı? Ha, şuradan şey yapmışlar. Olsun, gerek yok zaten. Görüyorsunuz, hemen şuraya bir tane ölmek üzereyken basıyoruz arkadaşlar. Canını full, fullüyorlar neredeyse. Evet arkadaşlar, kuleyi aldık. Bu da benim taktiğim. Çok güzel bir taktik, kullanabilirsiniz. Tabi isteyen kendi taktiğini geliştirip daha iyi şeyler alabilir. Hayır ya. altmış dokuza kaldık. Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Ana menüye dönelim hemen. Şunu açalım ya. Bir şey çıkmadı mı? Arkadaşlar bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Arkadaşlar karmala adamlardaki şey çıktı. Çok güçlü dediğim. Diğer bölümde bunu deneyeceğiz arkadaşlar. E, mağazaya gidelim. Bir mağazada ücretsiz ödül olabiliyor. Onu açalım şimdi. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı arkadaşlar. Bu zaten. Evet, iki elmas çıktı. Üç elmas çıktı. Çok güzel. Ben elmasları harcamamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, sonra mağazadan da demiştim buradan alabilirsiniz diye. on yedi tane, yüz on tane şu ikisini de almayı düşünüyorum da şunu alalım bir. Şu gerçekten çok lazım. Şunu kullanmadığım için almayacağım. bin tane diyor. Ne gerek var? yüz onu harcamak harcayayım ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar akşam, akşama da Brawl Stars gelebilir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer arkadaşlarınızın da abone olmasını sağlarsanız çok teşekkürler. Hatta şurada bir tane daha savaş kutusu varmış. Onu da açıp bitirelim hemen arkadaşlar. Evet, yine karakter çıktı. İnanılmaz, görüyorsunuz çok fazla karakter çıkıyor. Bakalım bu sefer de Tlav diye bir şey verdi. Uçan makine galiba. Evet arkadaşlar, diğer bölümde onları deneyeceğiz sizlerle birlikte. Diğer bölümü kaçırmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür.